bravo. umarım hamile değilsiniz. Haydi abi bak bize Facebook yapıyor Facebook. Beşiktaş maçında doping olsun, alkol niyetine. Ben alkol kullanmıyorum, yani pizza yiyelim. O pencereyi de kapadık cinge 5 kediyle 10 on kedi 10 10 kediden 15 kedi biz değil. Aşağıdaki kediyle 20 bu bu maaş çalışırken benim şeyleri kışkırttılar var kendileri bunlar değil. Bir iki tane azın kedi var o. Umarım hamile bırakmamıştır.